Şimdi dostlar şöyle sosunu gezdiriyorum. Şöyle üzerine bakın, her yerine gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. 10 dakikada böyle piştiğinde yemeğimiz hazır demektir. Evet, 10 dakika daha pişecek bu şekilde. Şöyle tavuklara, kimin tavuğu varsa ona. Çünkü herhalde koparalı biraz olmuş ki yaprakları kötü olmuş.
Onu başka yerden almış. Bizim aldığım dediğimiz yerde böyle lahana yoktu.
Bunlar bizim değil.
Benim dediğim var ya, kara lahananın yeşili var ya anne.
Ha.
Öyleydi.
Ha işte öyle küçük olsaydı güzel olurdu tabii ki de.
Hı hı.
Bunu da alalım mı? Bunu da almayalım. Şunu da almayalım çünkü çürümüş.
Bu lahanayı 55 TL'ye aldık.
Ha, bu güzelmiş, yok. Şurasını kes.
Bu şekilde ayırıyoruz.
Evet, bu şekilde yapmaya devam edelim. Sonra da haşlayacağım. Hah. Şimdi de şöyle bakın, şurasından baktığınızda belli olur. Hangisinin üstte olduğu. Aha, bu şekilde çıkarırız. Şöyle mümkün olduğu kadar şu orta yerini almak istiyorum dostlar. Oralar sert yerleri. Tencerenin dibine koyulabilir. Bunlar yenilebilir. Ziyan edilmemesi gereken parçalar. Sevgili dostlar, benim kızım çok güzel dolmalık biber almış. Acı mı değil mi bir bakayım.
Acı değil dediler.
Evet, acı değil
Buradaki esnaf yalan söylemiyor, şükürler olsun.
ama çok güzel dolmalık biber almış benim kızım. Aferin kızıma.
Nasıl oyduğunu göster şöyle.
Bak dostlar, şöyle sapından tutuyorum. Baş parmağımla şöyle patlatıyorum bak. Biz buna patlatma diyoruz aslında. Oyma değil de. Bak hemen çıkıyor.
Patlıcanlarımızı şöyle yapıyorum. Şöyle de biraz kapağını da alıyorum ki ağzına geri kapatalım. Neyine kapatalım sonra? Böyle temizliyorum. Sonra da şöyle biraz alıyorum. Ağzına geri kapak yapacağız bunları. 5 tane patlıcan yeter dostlar. Patlıcanlarımız bize göre olmalı. Çok fazlasına gerek yok. Tabi lahanamızı misafirlerimiz gelir. Babamız yani illa oyacak olacak diye değil. Her şeyle oyulabilir. Yeter ki oyacak olsun.
Tatlı kaşığı getirelim mi?
Kaşıkla oyulmaz kızım, bu kabak mı?
Ne bileyim anne.
Ha, kabak olur, kabak oyulur. Ama şey serttir. Patlıcan serttir. Anacığımın askılıklı şeyi, oyacağı. Patlıcan oyacağı. Aha böyle oyuyorum bakın. Patlıcanı bu şekilde oyacağım.
Göster içine kapatalım.
Bakın dostlar, içinde hiç çekirdeği kalmayasıya oydum. Şimdi dostlar karışık dolma yapıyoruz. Yaz dolması. Her renkten, her çeşitten var. Bakın patlıcanımız var, biberimiz var, lahanamız var ve bir de patatesimiz var. Rengarenk bir dolmamız olacak inşallah. Ağız tadıyla yiyeceğiz. Size de tarifini vereceğim. Önce dışını hazırlayalım ki sonra içini hazırlayacağız inşallah. Patatesimizin içini ziyan etmiyoruz dostlar. Ne yapacağız? Şeye kapak olarak kullanacağız. Patlıcanla bibere. Şimdi maydanozlarımız güzelce ayıkladık. Yıkadık. Şimdi incecik doğrama zamanı.
Bu tamam. Dostlar, yıkanmış olan kapya biberimiz var bir tane de. Onu da doğrayacağım şimdi içine. Şöyle açacağım. Bakın. İçi için maydanoz, soğan, sarımsak. Şöyle göstereyim dostlar. Hepsini bir araya. Bu içine 5 tane soğanım var. 5 tane kapri biberim var.
Sarımsağım var.
Sarımsağım var. Bir tane kapri biberim var. Bir tane yeşil biberim var. Evet. Dostlar, böyle yaparsanız sarımsak daha ince doğrayabilirsiniz. Ondan sonra da şu şekilde tutup.
Hadi baba, hadi baba.
Bakın dostlar, 5 tane soğanımızı bu şekilde küçük küçük ince ince doğradım. Dostlar, karışık dolma yapacağız. Tabanına şöyle 1 kiloya yakın etimiz var. Sonra patlıcanımız var, patatesimiz var, yeşil biberimiz var. Ondan sonra lahanamız var. Sonra kekiğimiz var, pul biberimiz var, salçamız var, toz biberimiz var, maydanozumuz var, kapya biberimiz var, yeşil biberimiz var, sarımsağımız, soğanımız ve kısacası bir de domatesimiz var.
Domatesimiz ve pirincimiz.
Şimdi her şeyi kıyı kıyına koyacağız. Bakalım göreceğiz. Şimdi öncelikle etlerimizi tenceremizin dibine şöyle yerleştirelim ki lezzetli bir dolma yiyelim.
Evet. Şimdi bir parça da yağımız var. Yağı da dibine koyalım dostlar. Ki lezzeti çıksın. Yoksa başka bir şeysi yok. Hah, tamam. Şimdi de Allah izin verirse şu içlerimizi karıştıralım, harmanlayalım. Dostlar yağımızı söylemeye unuttuk. Bir de yağımız var tabii ki de. Bak bir kasede yağımız var. Onu da size gösterelim. Şöyle bir kasede yağımız var. Tamam. Dilekçim bu baharatın içinde tuz var mıydı?
Yoktu. Tuz senin yanındaydı. Ver ben açayım.
Ha. Şöyle yeteri kadar da tuzumuz olacak. Salça tuzlu olduğu için çok koymayalım dostlar tuzumuzu da. Herkes kendine göre atsın lütfen. Şimdi güzelce bir karıştıralım bunları.
Anne iç sebzesi, iç karışımı pirinçten daha fazla oldu.
Kızım yaz dolmasının en büyük özelliği bol sebzeli olması. Eğer bol sebzeli olmazsa kuru kuru olur. Ben mesela kuru dolmaya koyabiliyor muyuz bu kadar sebzeyi? Hayır koyamıyoruz. Niye? Çünkü o kuru dolma adı üstünde. Şimdi de pirinçlerimizi ekliyorum. Sanki yağısı biraz az oldu. Biraz daha yağ koyacağım dostlar. Biraz daha yağ koydum ki yağısı da bol olsun ki yavan olmasın yani. Evet şimdi hemen hazır. Sarıp sarıp koyacağız dostlar. İşte dostlar şeyimizi hazırladık. Lahanamızı şimdi sarma zamanı geliyor. Yani işler meşakkatli. Ya Allah ya Bismillah. Şimdi bana şuradan bir peçete verdiler de şurayı sildim mi? Bu iş tamam. Dilek böyle koyuyoruz. Bunu sarması çok zevkli dostlar. Ben çok seviyorum böyle sarmayı. Bakın çocuklar size çok güzel muska muska şey yapıyorum. Bunu yediniz mi Allah şifa verecek inşallah. Boy verecek, bos verecek size, güzel güzel boyunuz uzayacak. Çünkü bu çok önemli. Niye biliyor musunuz? Lahana yiyeceğiz, lahana.
Leyla hala bize öyle de yapıyoruz.
Dilek abla lahana mı geçer ayran mı?
Ayran.
Ayran içiyor maşallah.
Leyla hala sen öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Benim annem uzunlamasını yapıyor.
Bilmiyor sarmasını. Yani ben o
Hava bize ne yediriyorsun? Lahana mı o uzun sarılır mı kız? Onu ikiye böl Allah Allah.
Sen öyle mi sarıyorsun hava?
Boydan sardı.
Ha şey yuvarlak sarıyor. Ha, anladım.
Tamam.
Ona da karışıyor ya.
Ya o karışmazsa benim kızım kurbağaları kısır kalır. Sen benim kızımın kurbağalarını biliyor musun hava?
Leyla hala çok acı yapmış.
Neyi kuzum? Şunu mu?
Hı hı. Leyla hala.
Ha, hayır acı değil. Hı. Hem de hiç acı değil.
Anne. Mutfağa götür.
Ha tamam. Şu fotoğrafları bir şey. Teyze hoş geldin. Yavrularını da getirmişsin maşallah.
Senin kızların durmadı bugün.
Aa bak kızı da var.
Kediye mi şikayet ediyorsun Dilekçe?
Evet, çocuklarına sahip çıksın.
Ya sabaha kadar hiç durmadılar ha.
Sabaha kadar durmadılar ya.
Biri gelmiş ayağımın üstüne bir oturmuş ama nasıl kalktım birden.
<laughs>
Şşt dedim sadece.
<laughs> Kız ben bugün sana bir şey söyleyeyim mi?
Bugün kediler bizi...
Ben dün çok kötüydüm.
He canım çok kötüydün, dur bir de seni sana şikayet edeyim. Sanki ben çocuğum gibi bir de bana kalktı arada bir bağırdı. Ha yatsana dedi.
<laughs> Yok.
Hatırlıyor musun?
<laughs>
<laughs> Ne yaptınız siz gece ya? Ben kedilere odaklıydım.
Vallahi ben bir uyumuşum.
Bir de kalktı bana bağırdı bu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünya.
Ben de kendi kendime dedim he, tamam sen yat dedim, havada yattı dedim.
<laughs> Ay yok kız. Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bak beni yanlış anlama.
Yok ya ne yanlış anlayacağım abi, Allah Allah.
Benim sana nasıl uyuduğumu bile anlamadım ha.
Bak sen bana oradan kalktın dedim ki.
Çocuklarına sahip çıkıyorsun. Özellikle de buna ve o beyaza.
Hava yatsana dedim. Böyle sert bir ses tonuyla ben dedim dedim içimden. Hiç konuşmadım senden yani. Hiç yani cevap vermedim.
Konuşsam da zaten duymayacaktım ki.
İçimden dedim he sen yat dedim.
Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Gitmek şuraya. Ben
Tencereye veremez çünkü altı deterjanlı. Şuraya bir peçete koysun da versin. Ya da onları en üstüne,
Altının deterjanı gider.
sar, şey, hava yerleştir. Sen sar en üstüne yerleştir.
Şey geliyor Dilek. Yoğurt geliyor.
Şükür.
Silahlar.
Bir yağmur yağsın sen bittin Dilek.
Biterim ben. Küllerimden yine doğarım. <laughs> Beni bitiremezsiniz. Ben bittim demeden kimse bana bitti diyemez.
Çok bastırmıyoruz dostlar. Pirinçler çünkü şişmesi
Lan yapma ya.
Ne susun artık be.
lazım. Bakın dostlar, çiçeklerimizi bu şekilde dolduruyoruz. Ve şöyle ağızlarına koyalım ki güzel olsunlar. Sabah çiçeği topladın topladın. Toplamazsan bu şekilde ne olur? Bürüşür kalır. Yani yumulur. Bu çiçekler bir saat açar. Anca bu kadar gidiyor. Ben ne yapayım?
Sen de benim gibi yap, arasına şöyle sor.
Kapanmış adam. Kapanmış adam.
Geç kaldık bunu toplamaya.
Geç kaldık. İşte tenceremiz ocağa bindi. Altına da ısın.
Anne neyi siliyor?
Tenceremi
Ya anne, bak ben konuştuğumda çok konuştun diyorsun. Bağırdım mı niye bağırdın diyorsun. Tepkilendim mi niye tepkilendin diyorsun. Kız ben onu öldüm onu yapana kadar ya.
Kız git ilaçlı yaz da gel, ay yaşta yap da gel.
Deterjanlıydı dostlar dışı, ben onun dışını sildim.
Sen onu şey sandın, yemek yağı sandın.
Evet yemek.
Renginden dolayı.
Evet yemek yağı sandım.
Neyse hayırlısı olsun Allah'tan ya.
He, hayırlısı olsun, hiçbir şey olmaz be.
Bir şey olmaz hadi.
Geliyorum.
1, 2, 3. Aksiyon. Dilek abla, sen döküyorsun ya.
Hı.
Onun içine pirinçler dağılmıyor mu?
Pişmeye bıraktık.
Bir baş sarımsağı güzelce dövdüm. Şimdi dolmamıza terbiye yapıyoruz.
Tavamıza biraz yağ koyduk. Güzelce terbiyesini yapalım. Biraz nar ekşisi koyuyorum.
Onu da göstereceğim. Bekle bir
Bir yemek kaşığı toz biber koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber koyuyorum.
Ya bu oyunu oynamasan o zaman şey oyunu. Şey.
Şöyle bir yemek kaşığı toz nane koyuyorum.
Çocuk mu? Onu ben sildim.
Bunun sosunu bu şekilde hazırlıyoruz dostlar. Bakın şöyle güzelce karıştırıyorum.
Tamam sesi niye kapattın?
Biraz açarsan ona bastım açarım.
Ben ellemiyorum.
Tamam.
Ben kafamı.
Şimdi şöyle böyle bir bardak da su koyuyorum. İşte dolmamızın sosu hazır.
İnat eder gibi yapıyorlar ya.
Abi çok dişim ağrıyor abi. Yok mu bir yöntem?
Ben elimi yıkayacağım o yüzden.
Biraz bekle. Azıcık bekle oğlum. Şimdi dostlar şöyle sosunu gezdiriyorum. Şöyle üzerine bakın her yerine gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. 10 dakikada böyle piştiğinde yemeğimiz hazır demektir. Evet, 10 dakika daha pişecek bu şekilde. Bakın dostlar, yemeğimiz tam pişti. Misafirlerimiz bir yandan yediler. Şimdi şöyle bir tane şey çıkarıyorum. Çiçeğine bakın. Bir tane de patlıcan. Bir tane de biber. Tam yaz dolması dostlar. Şimdi şöyle biraz da lahana çıkaracağım Allah izin verirse.
Bir yandan pişiyor daha dostlar. Oo, çok.
Bir şey diyebilir miyim?
Yağına bak, mis mis mis.
Evet, çok güzel pişmiş, çok. İşte dostlar çiçeğimiz. Şöyle çiçeğimizi de alayım bir tane. Etlerimiz çok harika pişmiş dostlar. Etlerimizden koymasak olur mu? Olmaz değil mi? Bir tane daha et bulursam daha da bir güzel olacak. Bir tane daha et bulduğumda çok güzel olacak. İşte bakın nasıl güzel pişmişler. Evet. Bakın dostlar. Yapacak olana kolay gelsin, yiyecek olana afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Ateşte pişen dolma ne demektir? Bir harika demektir. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Ben de çok attım bu sefer.
Sen bu kadar almışsın.
Kurtarabildiğimiz dolmalar.
Cemile mi gönderdi?
En son kalan dolmalar. 5 dakikada bitti değil mi anne?
Evet.
Her yere gitti. Herkes yedi. Çingen gibi tencereden kaptık yedik.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Bereketli oldu. Kaç eve gitti? Daha da gidecek herhalde. Ellerine sağlık annem.
Afiyet olsun herkese.